Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün tam olarak canlandırma kabinini yapmamız lazım Moni. Duydun mu?
Ya bunu yapabilecek miyiz, emin misiniz?
Yaparız yaparız, bana inanın. Evet arkadaşlar, bugün en zor olan şeyi yapıyoruz. Yani canlandırma kabinini yapacağız. Şimdi başlayalım. Oo, babama bakın, burayı iyice kapatmış. Baba iyi gidiyorsun ha. Bak bir şeyler bulduk. Mamut avladık baba.
Oo çok iyi çocuklar. Nereden buldunuz bunu?
Aa, saldırıya uğruyoruz.
Aha geldiler. Gelin lan siz, gelin gelin.
Patlat patlat. Ya baba var ya, eğer buraları kütükle kaplasaydık bu kadar saldırıya uğramayacaktık. Bak bu adam buradan gelemiyor bile.
E ben ne yapıyorum kızım? Küçükle kaplamıyor muyum orayı?
Ah baba arkanda arkanda. Hop hop hop. Bayılacağız ya.
Ben ta nereden geliyorum biliyorsunuz mu?
Bana tüfek lazım ya.
Nereden geliyorsun ya? Nereden geliyorsun? Geleceksen gel artık.
O kalenin oradan geliyorum.
Gelin gelin, herkes buzlara gelsin.
Geliyorum geliyorum. Yemek yiyeyim. Baba koş, buzlara gidiyoruz. Orası çok değişik bir yer.
E donmayacağız mı biz orada?
Sana şey yaparız bir tane şimdi.
Moni al sana kulaklık yaptım.
Oh Allah razı olsun ya.
Aa, ben de babama yapıyorum. Gel baba, ben de sana yaptım. Al o kulaklığı.
Hop aldım.
Bir tane daha koydum Emoş. Bir tane daha varsa kendine de yapabilirsin.
Yok bende var zaten, gerek yok. Şu anda Fox lazım.
O zaman koşun, şuraya gidelim, koşun. Moni neredeydi senin gördüğün yer?
Aha kale işte, kocaman kale. Diğer arka tarafına gelin, orada giriş.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ama orada mamut var.
Allah hep su yanmış.
Baba orada mamut var, hem de kocaman.
Hani yok burada, sadece adamlar var.
Hayır var var. Ateş ediyorum.
Mamuta yaklaşmayın, mamuta yaklaşmayın.
Uzaktan hadi patlayın.
Patlayın çatlayın hadi.
Tamam, burada birileri daha var.
Allah boss burada.
Oo, inanamıyorum. Burun çok az canı kaldı.
Hepsi bundan.
Tamam
Aa, tek
Oo.
patlattık.
yedi. <laughs>
Patlattık patlattık. Ben şunları bir alayım. Oo, bu ne? Garip bir şey. Tüy varmış burada.
Kırın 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 kırın.
Üst katta bir şey yok.
Kırıyorum tamam. Oo, bunlar bize çok yarayacak. Bunları almamız lazım hepsini.
Gerçekten ya.
O, şunu da almamız lazım Eymoş. Kır kır kır. Moni yardım et.
Üst katta iki tane sandık var. Oha bana bakın, buz kılıcı buldum.
Ciddi misin? Dur ben de şu sandıkları bir açayım ya. Ama donuyorum ben var ya, yürüyemiyorum bile.
Al Lia, sana vereyim, al.
Dur bir önce bir şunu açayım.
Aha buz kılıcı bundan herkese çıkıyor sanırım.
Oo! Dev çuvalım var. Tam o 25 tanelik. Moni onu bana versene bir bakayım.
Al, iyi çuvalı bana versene.
İyi çuvalım gitti. Bunu gelince bu gitti.
Oo bana ne çıktı bakın.
O ne baba?
Frozen Shuriken çıktı bana.
Tamam bir dakika, ben de açayım, belki güzel bir şey çıkar. Hadi bu ne? Oo, bana da o çıktı. Çok iyi. Gitmemiz lazım buradan. Acilen yok olmamız lazım.
Bana yardım etmeniz lazım.
Ha, yürüyemiyorum bile.
Geliyoruz. Allah.
Ah, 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 ah. Bir dakika, o zaman şunlarla bir vurayım diyecektim de Moni yedi şunları. Tamam hadi gidelim.
Eve gidelim eve. Geyik zaten arkada bak bize gelmeye
Geyik burada.
Ha burada burada.
çalışıyor.
Koşun gidelim, koşun. Tutuyorum ona, tutuyorum.
Aa öleceğim.
Aa, hayır hayır hayır, bana doğru geliyor. Dışarı çıkmayın, dışarı çıkmayın. Çok tehlikeli.
Geri gelin buraya, geri gelin.
Hop Moni seni canlandırıyorum. Şimdi kaçacağız. Herkes hazır mı?
Donuyoruz donuyoruz. Nasıl gideceğiz?
Koşamıyoruz Eymoş, gidemeyiz buradan. Gelin geri.
Evet geri gelin.
O zaman eve gireceksiniz. Karşıdaki eve. Aa!
Aa, patladı Eymoş, patladı. Bana geliyor, bana geliyor. Hayır.
Kızım çabuk geri gel.
Ah, Baba baba kurtar beni.
Üst kata çıkın, üst kata.
Koş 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 koş.
Aa, çok az canım kaldı. Hayır hayır hayır, yapamayacağız baba. Başaramayacağız.
Kurt geldi.
Patlat şunu. Patlat. O, arkamızda. Hayır ya, öldüm. Yeniden canlanıyorum. Of, çuvalımdaki her şey gitti. Geri bunu almam lazım. Hani çok sinirlendim. Var ya, o kadar sinirliyim ki.
Lia gel gidelim istiyorsan.
Tamam, güneş oldu. Gündüz de oldu zaten. Gel onları da canlandıralım. Gel, o, yemek lazım. Yemeğimiz yok Moni. Yemeksiz gidemeyiz.
Al turşuları, ben biraz daha turşu koyayım, bekle.
Tamam, ben yedim. Ben yedim.
Kızım bütün eşyalarını aldım, geliyorum.
Gel baba gel. Eymoş kaldıracağız şimdi.
Aa, kaçın kaçın, ayı geliyor.
Ah, ayı geliyor, ayı geliyor.
Saldırın saldırın. Yapabiliriz yapabiliriz.
Aha, aha, patladı.
Yaptık zaten. Oo,
Oo, yemekleri alın.
Aha.
ayının postu çıktı.
Ayı postunu da aldık. Alın alın alın. Hadi yemek yiyelim, bir kendimize gelelim. Ganimetlerimizi sayalım.
Hadi eve koşun, eve koşun.
Bir tane daha geldi, bir tane daha iyi.
Bir tane daha ayı var, bir tane daha ayı var.
Of ya, şaka mı ya? Sürekli gelip gelip duruyor. Patlayacaksın oğlum, patlayacaksın. Şu mermi. Oğlum bir tane daha geldi. Bence kaçmamız lazım.
Eve eve
Eve girin, eve
Keseriz, hepsini
eve eve.
gelin.
keseriz, hiç merak etmeyin.
Tamam, bir tane turşu yedim. Oo, burası ne böyle Moni?
Aha, ice balta buldum.
Bana da elmas çıktı ya. Buradan çıkamıyor muyuz şimdi? Ne diyorsunuz? 27 saniyemiz var.
Çıkabiliyoruz.
Gideriz. Hadi koşalım bence.
Koşalım.
Koşun.
Ev ne taraftaydı? Evin tarafını unuttum.
Bu tarafta.
Hadi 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 baba, geliyorum.
Oh be, kurtulduk ve çok açım.
Pişir pişir pişir. Bütün yemekleri pişir. Oğlum çok yemeğimiz var ha.
Pişir baba pişir.
Çok yemeğimiz var. Yemek doldurdum.
Alın bakalım şurayı.
Oh my god.
Baba var ya, o kadar yemek doldurdum ki sana anlatamam.
Son anda geldim. Bitiyordu hayatım.
Of, neydi bu be? Neydi? Şu yemek cennetine bakın. <laughs> Mammoth avladık.
Arkadaşlar crafting table'ı son seviye yapabiliriz.
Hadi yapalım. Yapalım o zaman.
Odun toplamamız lazım.
Şimdi ben yemek yapacağım hepinize.
Tamam Moni, her şeyi koyuyorum ben oraya şimdi. Alacağım. Oraya koyacağım her şeyi.
Biftekleri yiyin, bagetleri bırakın.
Hadi çocuklar, odun kazıp burayı kapatalım komple.
Hadi yapalım artık. Kimse gelemesin buraya Moni.
Evet evet haklısın, hemen toplayalım her şeyi.
Kötü bir şey ateşinize yaklaşıyor diyor ya. Yeter artık, yaklaşıp durmayın bize.
Yaklaşsın, ne yapayım, yaklaşsın.
Aha tamam, hepsini koydum.
Aha fullledik fullledik.
Yükseltin.
Canlandırma kapsülü yapabiliyoruz artık.
Yemin et. Ne olacak yani
Evet,
Evet.
şimdi?
Ölen birisi canlanıyor.
öldüğümüz gibi direkt canlanacağız.
Evet.
Oha, ciddi mi? Çok iyiymiş bu ya. Bunu daha önce niye yapmadın? Şimdi bu canlandırma yerini yapabilmemiz için arkadaşlar iyi düşünmemiz lazım. İyi bir plan lazım. Yani bak, bende bir tane turşu var, tamam mı? Yanımda turşu var. Bir tane daha alayım hatta. Tamam, benim iki tane turşum var. Gidebiliriz.
Düşünürken vaktimiz geçiyor. Hızlı olun, 2 dakikamız falan var.
Hadi hadi.
Tamam gidiyorum. Çabuk çabuk olun. Neredeydi orası? Baba gel çabuk.
Takip edin.
Geliyorum, geliyorum.
Kar yağmış ya, kar yağmış.
Eyvah, geyik bu gece aç diyor. Bizi yiyecek bence.
Oha, kış buraya kadar geldi mi?
Ya niye kış buraya kadar geliyor? Acaba çocukları kurtarmadık diye mi?
Aha giriyoruz içeriye, gelin.
Aha, bunlarla ateş edeceğim. Nerede onlar? Oh, wow!
Oha!
Oo, ne oluyor?
Bu ne ya? Bir anda geldiler ya.
Oha!
Şurikenle saldırıyorum. Merak etmeyin. Şuriken çok iyi vuruyor. Vuruyorum. Vuruyorum.
Oo, bir sürü geldi.
Oha!
Eymoş gidiyor. Eymoş dur dur.
Bu kılıç da çok iyi.
Hayır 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 hayır.
Kılıç yavaşlatıyor onları.
Of ya.
Bandajınız var mı ya?
Eğer bayılırsam ben seni Robux'la canlandıracağım.
Bayılırım vallahi, vallahi bayılırım.
Aa, Ben de bayılacağım. Turşeyi turşeyi kaça kaça vurun. O, Moni bayıldı.
Ben kalkarım.
Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Eymoş da bayıldı. Baba nereye gittin?
Bayıldım.
Kızım canım az.
Aa, bir tek ben mi kaldım? Şaka mısınız?
Tekrardan geliyorum.
Aa, bana doğru geliyor, bana doğru geliyor. Ulan pislik, ulan pislik. Ne kadar çok vuruyor ya bu.
Geldim Lia, geldim, gel.
Moni benim canım çok az, canım çok az.
Aa, biri bana vuruyor lan, pislik seni, ezik pislik.
Hadi Moni patlat onu. Tamam, bandajlarla canlandır Moni'yi.
Lan ben kaldırıyorum Eymoş'u, kaldırdım.
Tamam, tamam, çok iyi, çok iyi.
Kaldır kaldır.
Biraz canım da olsun.
Helal be size.
Gitmeyin canım, canımın dolması lazım.
Tamam.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Uzaktan uzaktan vuralım bunlara.
Of ya, şurikenle çok güzel vuruyordum ama bitti şurikenim.
Geliyorlar
Hop
Gel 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 gel,
geliyorlar.
hop dalın dalın dalın.
kapıya gel, kapıya gel. Evet evet, çok iyi çok iyi.
Oo!
Bir daha bir daha bir daha bir daha, dalın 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 dalın.
Fena saldırıyoruz. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Şunları, şunları, şunları uzaktan vuruyor bunlar.
Çok iyisiniz.
Hadi, hadi, hadi. Oo, patlattık bu sefer ha. Çok iyi.
Geldiler geldiler, buraya gelin, buraya gelin.
Geldiler.
Geldim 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 geldim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tek dalma tek
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Çok iyi çok iyi.
dalma babuş, tek dalma, tek sakın dalma.
Oo, bir dakika durun. Durun, durun, gitmeyin, ilerlemeyin. Biraz canımız da olsun. Hemen gitmeyin yukarıya. Bekleyin.
Arkadaşlar tek dalmayın, hep beraber gidelim.
Tamam, benim canım doluyor arkadaşlar. Siz de dolun.
Gidip oturup mu gelsek ya?
Bence de mantıklı. Gidip oturup gelelim.
Dolar böyle, dolar dolar.
Nasıl dolacak bunların canı ya? Doluyor mu?
Oturunca dolmuyor, normalde doluyor zaten.
Ya ben gidiyorum. Gidiyorum. Ölürsem de Robux basacağım. Gelsin herkes gelsin.
Dur dur, herkes yan yana, herkes yan yana, ayrılmayın.
İyi, koşun, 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 koşun.
Gelin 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 gelin.
Benim canım full, benim canım full.
Hop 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 hop.
Hop, hop, hop. Aha patlattık. Aha hepsini patlattık.
Bu kapıdan gelecekler, buradan gelecekler.
Aa bu burası burası burası.
Gelin, tüfek var.
Tüfeği boş ver, vur elinle vur.
Oğlum canım çok az. Canım çok az, canım çok az.
Buradalar
Öbür
Tamam burası
Turşiyi.
buradalar.
burası burası.
taraftalar, öbür taraftalar.
Geliyorum, geliyorum. Moni bayıldı, Moni bayıldı.
Kaçın kaçın şimdi, şimdi kaçın, şimdi kaçın. Moni gelene kadar kaçın.
Hayır. Aa, Moni nasıl gelecek? Eymoş bittik. Bizi takip edecekler.
Canlanacaklar, Robux'ları var onların.
Ha, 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 nereye gidiyorsun?
Geliyorum, bekleyin.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Burada kaldık.
Yemeğin varsa yemeğini ye, burada bekle.
Hayır, yemeğim yok.
Arkadaşlar 3, 2 ve 1.
Aa, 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 patlatın, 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 patlatın.
Saldırın.
Aha, patlattık, patlattık.
Gelin gelin gelin.
Geldiler geldiler geldiler.
Gelin lan buraya, gelin lan, gelin lan. Hop, tamam, bunlar da bitti.
Buradalar buradalar buradalar.
Yerde tüfek mermisi var. Niye almıyorsunuz?
Ne gerek var size şu an ya?
Öleceğim öleceğim.
Ay, koşun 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 koşun.
Aa, Moni patladı. Hayır, hayır, biraz vurun. Hayır, biraz daha, biraz daha dayanın. Oh, oh. Ya ben canlanacağım, ben canlanacağım.
Koş babuş, koş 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 koş.
Ben canlanacağım.
Hayır.
Kazandık arkadaşlar, güzel haber.
Güzel haber kazandık. Hemen geliyorum şimdi. Moni gel, koşa koşa gidelim.
Ben artık bittim bittim. Ne kadardır oynuyoruz, bir bitiremedik ya.
Of ya, bu oyun bir de çocuğu kurtarmadığımız için çarpanlarımız çok geç ilerliyor. Aslında normalde var ya, şu an belki de 200. gündeyiz falan yani, öyle bir şey. Oo, bir sürü yemek bulduk. Baba var ya, deli gibi yemek bulduk şu an biz burada.
Ben de topluyorum kızım bir yandan.
Moni ayı öldürüp öldürüp duruyor. Sürekli ayı öldürüyor. <laughs>
Eymoş'la öldürüyoruz.
Vallahi hepsini öldürdük şu anda. Hop 2 tane daha kesiyorum.
Oo, biz bunları tek atıyoruz ya. Aslında var ya, o geçenki mamuttan öldürsek ne yemek çıkar ya. Aa, Moni arkanda.
Çok güzel yemek çıkar.
Ah, tamam.
Hadi gidelim.
Aa, kürk.
Gidelim gidelim.
Bir dakika. Şu kürkü bir alayım. Acaba şuradan yapabiliyoruz mu?
Bir tane çıktı mı ayı kürkü?
Hayır, Fox kürkü çıktı.
Ah be, ayı artı Fox'la bir şey yapabiliyorsak o zaman yapabiliriz.
Bakayım ben bir şuraya gireyim. Yok, burada yok. Fox, ayı Fox. Hayır, yok ya. Tavşan ayak lazım.
Ben de bir bakayım ya.
Ben eve gidiyorum. Yemekleri pişirmem lazım.
Aha, şapka. Şapka Moni, bak sana şapka yaptım. Al onu tak.
Allah razı olsun. Takkemi taktım.
Gelin yemekleri pişirelim, sonra da o gemi alalım.
Lia, ben odun topluyorum. Artık base'i kapatmamız gerekiyor.
Aa, Moni arkamızda. Arkamızda, arkamızda Moni. Geliyor geliyor geliyor.
Gel gel.
Tamam tamam, nereye koyacağız? Bunların içine koyacağız değil mi? Tamam, buralara hep koyuyorum ben şimdi. Baba, Emoş siz de yapın.
Arkadaşlar yemek yaptım. Hadi gidiyoruz. Hazır mısınız?
Siz gidin. Ben base'i yapacağım.
Burada yanımda baksana.
Tamam, Moni base'de dursun o zaman, biz babamla gidelim. Üçümüz, tamam mı?
Hadi gelin.
Hadi gidelim savaşmaya. O gemi istiyoruz. Moni için tohum da ekeyim şuraya giderken. <laughs>
Aha trader geldi, haberiniz olsun. Moni onu bulursan bir şeyler yapabiliriz.
Evet Moni, bir şeyler alabilirsin. Evet, şimdi bugün büyük gün baba. Savaşacağız, savaşacağız ve tekrar savaşacağız.
İnşallah ölmeyiz bu sefer.
Eymoş bu kale miydi?
Aa yardım edin, kutup ayısı bana saldırıyor.
Hop hop hop. Oha, bu mamut tek atıyor. Ne yapacağız? Oo, bu mamut
Kaç kaç kaç
Ya
çok vuruyor.
kızım sen kaç.
ona sakın vurmayın.
Oo, vurduk bile, artık çok geç. Yardım et, yardım et. Hop hop hop. Ah, tamam tamam, canı çok az. Vurun vurun.
Aa kestik kestik kestik, dondum.
Şuna bak, şuna bak. Bir sürü et çıktı. Moni, mamut avladık.
Ben yapmıştım zaten onu. Geç bile kaldınız.
Of of of, bir sürü et getiriyorum sana. Mangal yaparız.
Tamam, ben şu anda duvarları bitireceğim.
Moni bana bak çabuk, bana bak.
Ne oldu?
Bak şimdi, hazır mısın? Sana şov yapıyorum. Mangal şovu. <laughs> Of ya, şunlara bak, hepsini var ya mamut öldürdük, mamut aldık, kaburga bile çıktı.
Oha, yok artık.
Biraz yiyeyim, biraz da şunları hemen buzluğa koyayım.
Bakın ben ne buldum, yanıma gelin.
Ne buldun?
Vay, büyük bir şey bulmuş.
Oha de balta.
Bir şey diyeceğim, sen bunu buldun ya şimdi. Burayı komple kapatırsın. Bizde acaba o yer var ya, az önce gem bulduğumuz yer. Orası yenilendi mi acaba? Oraya gidebilir miyiz?
Yenilenmiştir.
E tam oraya gidelim o zaman. Ne bekliyoruz?
Hadi gidelim agalar.
Hadi gem aramaya. Onu yapacağım. O aleti yapacağım. Yemin ederim yapacağım ya.
Aha geldik geldik, hadi dalın.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aa geyik acıkmış ha.
Hadi. Hadi baba. Hadi Moni, gelsenize.
Geldik, hadi açtım kapıyı.
Yan yana durun. Yan yana durun.
Of of, bittik. Yan yana durmamız lazım. Yan yana durun, yan yana durun.
Saldırın. Allah!
Oha, bunlar
Oha!
Oo yan yana durun, yan yana durun, yan yana, yan yana.
ne?
Yok artık.
Bence gidelim, bence gidelim.
Eritiyoruz eritiyoruz, yan yana yan yana.
Aa, bence kaçalım. Ben patlayacağım, canım çok az.
Herkes sadece bunlara vursun. Herkes sadece bunlara vursun.
Moni patlayacak, Moni patlayacak.
Eritiyoruz. Uzaktakilere uzaktakilere uzaktakilere.
Ben kaçar.
Koşun koşun koşun.
Hadi oturalım, hadi oturalım.
Hadi.
Çıkın çıkın oturalım, kaçın.
Hadi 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 hadi. Şunlara da vurun, şunlara da vurun, şunlara da vurun. Yapabiliriz. Oh Tamam, şimdi kaçalım.
Tamam, durun durun durun, gitmeyin.
Şimdi kaçalım, şimdi kaçalım. Şimdi geriye gidelim bence her şeyi alıp.
Bayağı iyiydi bu arada.
Tamam, ilk katı bitirdik. Dinlenip öyle gelelim. Koşun. Oo, ama görüyor musunuz? Uzaktan bir baksanıza bezimiz ne kadar güzel oldu.
Çok güzel olmuş.
Niye bu taraf açık peki?
Daha bitecek, merak etme. Orası da diğer kapı.
İyi tamam. Bak bir dakikamız daha var. Bence gidip bir kere daha dövebiliriz dinlendikten sonra.
Koşun.
Aa, hadi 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 vur baba, vur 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 vur.
Şimdi kaçın, şimdi kaçın, şimdi kaçın, şimdi kaçın.
Vurdum vurdum. Kaçın, çık çık.
Moni'yi canlandıramadım. Kaçıyorum.
Of ya, bir şey denedim patladım.
Tüfek mermisi çıktı, tamam. Geri gidiyoruz. Ateşe doğru geri gidiyoruz. Baba neredesin? Hadi o gemi almamız lazım.
Temizledim ben burayı çocuklar.
Nereyi temizledin? Nereyi temizledin?
Üst katı.
Ciddi misin? Nasıl tek
Bir daha
Şaka yapıyor.
başına yaptı?
geldiler ama.
Nasıl tek başına yapıyor bu adam?
Hop, yardıma geldik.
Hadi yukarı koşun koşun koşun. Oh, buradalar.
Dur, yan yana durun, yan yana durun, yan yana durun, yan yana durun.
Hayır, buradalar buradalar buradalar. Patlat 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 patlat.
Vurun vurun vurun. Çok iyi.
Tamam tamam.
Buradalar buradalar buradalar.
Çok iyi çok iyi.
Bir daha.
Oha
Bunlar da orada.
Bir şey
Oh.
boss var.
Oo!
geldi de.
O tamam, bunu patlattık patlattık. Kolaydı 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 kolaydı.
Kapıdan gelecekler. Çabuk buraya
Yan yana durun, yan
Kapıdan kapıdan
gelin, çabuk buraya gelin.
yana durun, yan yana durun.
kapıdan kapıdan.
Kapıya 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 kapıya. Oo, canım çok az, canım çok az.
Canlandırın babacığım, canlandırın.
Ben kalkıyorum, ben kalkıyorum.
Aa, ben canlanacağım. Ben de kendim canlanıp geliyorum. Baba ne yapıyorsun şu an?
Kızım onlar beni görmüyor. Şu an vuruyorum hepsini, gidiyorlar.
Ciddi misin? Ciddi misin?
<laughs>
O, hadi yapabilirsin o zaman baba.
Evet.
Oha, patlattı babam bir tanesini.
Bekle Moni, gitme.
Moni gitme, Moni gitme.
Dur dur, ben de sıkıyorum. Ben de kafalarına sıkıyorum.
Aa, bittiysek Moni yüzünden bittik şu an.
Aa, geldi. Aa, ya Moni'yi canlandırayım hemen, bekleyin. Canlandırıyorum Moni seni. Çabuk koş gel. Tamam, benim canım birazcık daha var. Daha gelecekler. Meymoş burada birileri daha var. Gel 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 dalın.
Gelecekler. İki tane daha var daha.
Hadi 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 patlatın. Moni de gelecek şimdi.
Arkana bak, arkana bak. Kaçın, kaçın buradan, dalmayın.
Tamam tamam, kaçıyoruz kaçıyoruz. Geri çekiliyoruz, geri çekiliyoruz.
Üçümüz aynı anda girersek onları yeneceğiz. Ondan sonra hemen çıkacağız. Hazır mısınız?
Dalıyoruz dalıyoruz. O, hadi hadi içlerine içlerine, arkalarından arkalarından arkalarından.
Dalın.
Bir daha gelecekler.
Şimdi kaçın, şimdi kaçın, şimdi kaçın, şimdi kaçın.
Bir daha gelecekler, bir daha gelecekler. Vur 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 vur. Hiç bırakma.
Ama kaçın diyordum ya. Hop.
Vurun vurun, ölüyorum, vurun.
<laughs> Hadi patlattık patlattık. Buraya da.
Devam devam devam.
Bir daha geldiler.
Vur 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 vur.
Bu da son.
Ölüyorum ölüyorum.
Ölen kaçsın, ölen kaçsın.
Ben de ölüyorum. Aa, bayıldım. Bitirdiniz mi? Bitirdiniz mi?
Kaleye adamlar saldırıyor kızım, kaç buradan.
Oha var var. Mücevheri bulduk, mücevheri buldum.
Bittik. Baba burayı terk mi etsek acaba? Ne diyorsun?
Aa, bir dakika, tüfekle vuracağım hepsini.
Bu ne ya? Tarama yapıyorum. Oo, taramalar tamamlandı diye. Ölüyorum. Ölüyorum. Lütfen Beyze gelin, bana yardım edin.
Geliyoruz, bekle.
Lan bir patlamadınız ya. Bir patlamadınız ya baba. Hala var. Hala arkanda.
Biliyorum, vuramıyorum.
Şükürler olsun.
Ne oldu?
Buldum buldum.
Neyi buldun? Neyi buldun?
Kristali buldum.
Ah, inanamıyorum. Çok zordu. Hiç yapamayacağız sanmıştım. İnanamıyorum.
Ama yaptık.
Sonunda. Getir.
Yapamazlar dediler ve yaptık.
Moni getir getir getir, yapalım artık.
Allah, bir de bunu buldum, şuna bakın.
Neyi buldun? Oo, çok iyi polis şeyi. Ben toplayabildiğim kadar yemek topladım size. Gelin burada karnı aç olan yesin.
Karnıyarık mı yiyeceğiz ya bu havada?
Benim turşu yemem lazım. Çok acil. Bir tane turşu yesem düzeleceğim.
Arkadaşlar vatana millete hayırlı olsun. Nereye koyayım?
Bekle, ben Koyayım, bekle.
Al bakalım koy.
Hadi ver bakalım. Evet, şimdi yeniden canlandırma kabinimizi bence buraya koyalım Moni, bak.
Buraya koy, buraya koy, buraya, buraya.
Hop, tam da buraya. Yes be, yaptık. İnanamıyorum. Sonunda. Nasıl yapılıyor peki bu?
Aha açtım.
Aha.
Ben içine girdim. Tamam mı? Ya Emo çıksana ya. Dur ben gireyim bakayım içine ne oluyor? Aa, girdim.
Ölüyü girmesi lazım.
Hiçbir şey olmuyor. Gidip seni ayılara yem yapmamız lazım.
Ben öleceğim. Beni deneyin.
Kimi yem yapmamız lazım? Moni mi yem yapacağız?
Evet, evet.
İyi tamam Moni, o zaman geyiğe yem yapalım. Ne dersiniz? Geyik parçalasın.
Moni Monikoğlu kalkanıyla dolaşıyor.
Acıktım, yemek lazım, öleceğim. Oh, son anda turşu yedim, son anda. Moni, geyik geldi. Ne yapacaksın? Kendini feda edecek misin?
Edeceğim. Nerede o pislik?
Aha burada, bir dakika. Geyik de parçalarsa Moni'yi canlandırabiliyoruz mu?
Gel lan buraya, gelsene. İzik büzük.
Eyvah, bir dakika ben şunu bir izleyeyim şöyle uzaktan. <laughs> Moni.
Işık tutma, ışık tutma, ışık tutma. Moni burada.
Moni gel. Moni burada, gel.
Aa, gel lan, gel lan, gel lan, gel, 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 gel.
Aa, bize saldırıyor. Moni'ye saldırmıyor ki, saçmalığa bak ya.
Işık tutma, ışık kapat.
Tamam, ışığı kapattım.
Gelsene, gelsene.
Aa gitti.
<laughs> Moni takmadı bile.
Moni seni hiç takmadı bile. Aha geliyor. Aha geliyor Moni.
Ah.
Aa, patlatıyor Moni.
Aa, yiyor beni.
Dur yesin, dur yesin. Hayır ya, gitti ya.
Aa, yemedi ki.
Gel gel, mamutlara saldır.
Başka zaman patlardım, şimdi yaşıyorum.
<laughs> Adamın üstüne gittin, yine ölmedin ya.
Gelin ayı keselim bunun şerefine.
Hadi Moni, ayılara saldır.
Ama durun, bekleyin, ilk ben saldıracağım. Bekleyin, siz kalın uzakta.
Aha.
Hop, gelin lan bakayım buraya.
Aha aha. Saldır saldır.
Cümbüşler.
Saldır Moni, saldır.
Aa, mamuta saldıralım. Mamut gelin, mamut mamut.
Mamutu nereden bulacağız ya?
İleride bak, ileride var, koşuyor ileride bak, iki tane.
Git şuradan ya, git. Aa, şunları bir alayım da yemek yiyeceğim.
Ama birinin makinenin orada olması lazım.
Öyle mi? Nasıl taşıyacağız?
Hayır, direkt doyabiliyorsun.
Aha Moni patlayacaksın, Moni patlayacaksın şimdi. Aha.
Aha öldüm. Aa gidiyorum.
Tamam.
Canlanıyorum harbiden.
Dur bekle, ben de bakayım nasıl canlanıyorsun.
Çabuk gel, çabuk.
Ben de şimdi geliyorum Moni, ben de geliyorum. Kurt saldırıyor böyle, kurt gibi bir şey.
Hadi hadi gel öl, gel öl bak.
Aha vay. Oha Moni, buradan canlandım gerçekten.
Aktif edin, aktif edin, öleceğim, aktif edin.
Durun durun durun, ettim ettim ettim.
Oha, bu çok güzel bir icat.
Oh.
Bu Robux'larımız boşa gitti. Bence hemen bunu yapmalıyız. İlk başta hedefimiz bu olmalı.
Lan bu en son ve en zor yapılan şey arkadaşlar. Bu video like atın. Toplam 4000 Robux harcadık.
Oha. Oha, bu en zor yapılan şey miydi gerçekten?
Aha Emoş geliyor. Hazır mısınız?
Gel Eymoş, gel gel gel.
Merhabalar.
Oo, <laughs> bu çok güzel bir şey. Sonunda başardık. Çok uzun sürdü.
Şükürler olsun. 3 saattir oyunu oynuyoruz, artık bitti.
<laughs> Yaptık yaptık. Oley be oley. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın, tamam mı? Ayrıca 3 tane güzel yorumu da ekrana koyacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.